Merhaba sevgili kanal takipçilerim, tekrar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'tan herkesi, özellikle de kendisini hayrete düşüren şaşırtıcı bir aşk gösterisine maruz kaldı. Ünlü dizi Kan Çiçekleri inde kimyalarıyla ekrana parlayan iki isim Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş tekrar gündemde. Bu kez yeni bir televizyon projesi veya profesyonel dedikodular yüzünden değil. Eski duyguları yeniden alevlendiren ve hayranlarını şaşırtan beklenmedik bir jest yüzünden. Yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre Barış, sadece onun için özel bir akşam yemeği organize etmiş ve yakın arkadaşlarından oluşan küçük bir grubun önünde ona çok özel bir ithafta bulunmuştu. Akşamın görgü tanıkları, Yağmur'un Barış'ın sözlerini duyunca tamamen suskun kaldığını iddia ediyor. Daha sonra yakın bir arkadaşına, ne yapacağımı bilemedim. Şaşkınlık ve heyecanın karışımı bir şeydi. Hiç beklemiyordum, demişti. İçine kapanık yapısıyla bilinen oyuncu, kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey yaptı. Gecenin bir yarısı mikrofonu aldı ve eski rol arkadaşına duygusal sözler söyledi. Barış'ın, "Yağmur, gücüne, oyunculuk tutkuna ve girdiğin her ortamı aydınlatmana her zaman hayran kaldım. Bu buluşmaya anlatabileceğimden çok daha fazla değer veriyorum," dedi ve orada bulunanların boğazında bir yumru bıraktığı bildirildi. İkilinin ilişkisi her zaman gizemle örtülüydü. Geçmişte romantik bir ilişki yaşadıklarını hiç doğrulamamış olsalar da, aralarındaki anlamlı bakışlar ve inkar edilemez uyum yıllarca söylentileri körükledi. Bu son sevgi gösterisi, hayranların bu teorileri yeniden canlandırmasına ve Barış'ın hareketinin basit bir arkadaşlıktan daha fazlası olup olmadığını merak etmesine neden oldu. Şu anda aile hayatına ve kişisel projelerine odaklanan Yağmur böyle bir ilgi beklemiyordu. Güvendiği bir gazeteciye, tamamen sıra dışı bir şeydi. Barış'ın hala bu tür duygulara veya anılara sahip olduğunu hiç düşünmemiştim. Beni nutkum tutuldu, diye itiraf ettiği bildirildi. Sosyal medyada hemen yorumlar yapıldı. Her iki oyuncunun hayranları, diziden klipler, gifler ve karakterlerinin akılda kalıcı repliklerini paylaşmaya başladı ve bunlara "gerçek aşk asla ölmez" veya "onları tekrar birlikte görmek istiyoruz" gibi mesajlar eşlik etti. Hatta bazı kullanıcılar Bunun yakında televizyonda tekrar birlikte çalışabileceklerinin bir işareti olabileceğini iddia etti. Ancak gecenin en çarpıcı yanı Yağmur'un samimi tepkisiydi. Sakinliğini korumaya çalışsa da, yakınlardakiler Barış'ın sözlerini duyunca gözlerinin dolduğunu iddia ediyor. Ve hiç de şaşırtıcı değil, yıllar sonra böylesine duygusal bir hareket geçmişten birçok şeyi hatırlatabilir. O akşamdan itibaren Yağmur ve Barış arasındaki atmosfer değişmiş gibiydi. İkisi de akşamı olabildiğince doğal karşılamaya çalışsa da, jestleri, bakışları ve ortak sessizlikleri çok şey anlatıyordu. Bazı katılımcılar, etkinliğin sonunda gürültüden uzakta, bahçenin bir köşesinde yalnız başlarına konu.